2 Ocak Pazartesi. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Yeni yılın ilk videosu. Sabah bir AYT matematik denemesi çözdüm. 30 net yapmışım. O kadar boş, o kadar gereksiz dikkat hatalarıyla dolu yanlışlarım olmuş ki. Bu soruyu yanlış yaptım ama hiçbir şekilde hala soru çözümünü dinlemiş olmama rağmen anlayamadım. Başka yine çok ufak dikkat hatası aynı şekilde. Yani çok nadir türev integralden soru kaçırıyorum. Bu beni çok sevindiriyor. Trigonometri, bu da dikkat hatası. Bu kısmı asla anlayamıyorum. Yıllardır çabalıyorum ama evet. Bunu çok ufak bir dikkat hatası. Her defasında aynı şeyi söylemeye devam edeceğim. Sonra en son az önce fotosentez çalıştım. MEB kitabını biraz taradım. Notlar aldım. Ondan bağımsız sabah bir AYT kimya denemesi çözmüştüm. AYT fizik denemesi çözmüştüm. İlk defa AYT fizik denemesinde bir yanlış yaptım. Başka hiç bir de boşum vardı. Yani en iyi netimdi herhalde hayatımda. Sonra biraz MEB kitabını taradım. Ardından çembersel hareket soru çözümü yaptım. Sonra az önce en sonda üçgende benzerlik Eyüp B'den çalıştım. Geçen hafta cuma bir AYT denemesine girdim. Yani matematik adına beni sevindirici bir net yapmış olsam da fen grubu beni biraz üzdü. O yüzden bu aralar biraz fene yüklenmeye çalışıyorum. Herkese iyi akşamlar.